En güzel bezelye tavası nasıl yapılır? Bezelyelerimi toplayıp bezelye tavası yapacağım. Allah izin ederse şu şekilde olmuş olan bezelyelerimi topluyorum. Önce ipliklerini güzelce alıyoruz. Kaynatmış olduğumuz suyun içine atıp haşlayacağız arkadaşlar. Şu şekilde koyuyorum. Soğanımızı şu şekilde iri iri doğruyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. üç dört kaşık mısır unu atıyorum. Hepsini güzelce harmanlıyorum. Tavamızı ocağımıza koyuyoruz. Altını yakıyoruz. Yağımızı koyuyoruz ve yağımızın kızmasını bekliyoruz. Yağım ısındıktan sonra güzelce tavaya şu şekilde koyuyorum ve kızarmasını bekleyeceğim. Bir tarafını kızarttım. Şimdi ikinci tarafını kızartacağım. Bezelyemiz pişmiştir. Yiyenlere afiyet olsun. Abone olup beğeni yapmayı unutmayınız.